Nasılsın güzel kızım?
İyiyim babacığım.
Kibar'a müsait misin?
Tabii buyur Dalyan.
Geçin çocuklar. Günaydın. Günaydın.
Günaydın abi.
<laughs> Ne gerek vardı Dalyan?
İlk defa misafirimsin Nazif. Bırak da ikramımı yapayım. Belki bundan gayri bir daha öte dünyada kavuşacağız. Hadi buyurun.
Günaydın.
Günaydın.
Mahir, Feride'nin dün neden gelmediğini öğrendim. Kardeşi Melih dün gece vefat etmiş.
Oğlum, git gör Feride'yi. Daha doktor da gelmedi, vakit var. Git. Gelinimin şimdi sana ihtiyacı var.
İstersen gidip gelelim hemen.
Doktor gelene kadar bir gidip gelelim baba.
Bizim adımıza da başsağlığı dile.
Emrin olur.
Mahir, geldik ama baksana ana baba günü. Feride'yi nasıl göreceğiz?
Sen bir yere çek, biraz bekleyelim. O dışarı çıkmazsa ben bir şekilde içeri gireceğim demektir.
Mahir, dur, nereye gidiyorsun?
Feride'yi görmem gerek.
Tamam, sen arabada bekle, ben gidip çağırırım.
Kim bilir ne haldedir şimdi. Nasıl gel diyeceğiz? Ben giderim.
Abi, çok tehlikeli bu. Bakan Bey kesin buradadır.
Şu an tek düşündüğüm Feride. Onun yanında olmam gerek. Yanında olmak istiyorum.
Belli ki kaderiniz de öyle istiyor.
Melek gitti Mahir. Kardeşim gitti. Beni bıraktı gitti. Tek başıma kaldım. Beni tek başıma bıraktı gitti Mahir. Tek başıma kaldım.
Çok üzüldüm Feridem. Başımız sağ olsun.
Neden böyle bir şey yaptın? Aklım almıyor, düşünmekten delireceğim.
Annenler hiç şüphelenmemiş mi? Allah size yardım etsin. Dayanma gücü versin.
Siz neden gitmediniz?
Bazı terslikler oldu. Bir gece daha kaldık. Ama her şey hazır. Birazdan gidip bizimkileri alıp yola düşeceğiz.
Ben sizinle gelecektim. Annemlere veda etmeye gelmiştim. Ama şimdi gelemem. Melih'imi kendi ellerimle toprağa... Kendi toprağa vermek istiyorum. Ona veda etmek istiyorum.
O yüzden gelemem. Annemleri böyle bırakamam.
Tamam ahı gözlüm. Ben de aksini düşünmedim zaten. Ailenin sana ihtiyacı var. Tabii ki onların yanında kalmalısın. Onların tek tutunacağı dal sensin. Annenle baban ancak senle biraz bu acıyı dindirir. Şimdi sizin kenetlenme vaktiniz. Yoksa bu acıyı kaldırmak çok zor. Ama şunu unutma. Denizin öbür yanında da olsam vazgeçmem senden. Ne aklımdan çıkarsın ne kalbimden. Sana geleceğim. Senin için bir gün geleceğim güzel kadın.
Hayır, ne olur beş dakika daha kal. Gitme.
Tamam. Tamam buradayım Sevdam. Tamam tamam yanındayım, buradayım buradayım.
Gitme. Gitme. Dualarım sizinle. Nasıl yaparsın bilmiyorum ama bana haber gönder. Tamam. İyi olduğunuzu bileyim yeter bana.
Merak etme. Kötü bir şey olmayacak.
Bir daha ne zaman kokunu duyarım? Sana sarılırım bilmiyorum. Tek duam Allah'ımın bize yardım etmesi. Kaderin halimizi açması. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Dönüp gittiğinde ardında her zaman seni bekleyen biri olduğunu hatırla. Ömrünü sana adamış bir Feriden var artık.
Mahir. Mahir git, ayrılamayacağım yoksa sen. Mahir.
Ayrılmıyoruz. Sevda zaman ve mekanla kısıtlıysa zaten yok demektir. Biz birbirimize çok derin bağlarla bağlıyız. Kaderimize karşı durduk. Mesafeleri de yeneceğiz.
Hayatımın en kötü günü bugün. Hoşça kal.
Hani o bırakıp giderken seni, bu öksüz tavrını takmayacak.
Kardeşim hadi. Yoksa hiç gidemeyeceğim.
Hani o bırakıp giderken seni, bu öksüz tavrını takmayacaktı. Alnına koyarken veda bu seni, yüzüne bu türlü bakmayacaktın. Alnına koyarken veda bu seni, yüzüne bu türlü bakmayacaktın.
Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım akmayacaktın, hani ey gözyaşım akmayacaktın.
Feride nasıl? Etinden et koptu şimdi onun, kolay mı?
Mahir, istersen sen kal. Ben giderim.
O sınırı birlikte geçmezsek içim rahat etmez. Sen nasılsın bacım? Doktor ne dedi?
İyiyim abi. Dikkat et dedi biraz. O kadar.
O zaman gitme vakti.
Hadi Nazif.
Dur bacım, olmaz öyle.
Yok abi ben yaparım. Olur olur bak.
Ah. Songül sen nasıl?
Bir şeye ihtiyacın olursa bana bir haber uçur yeter.
İyi misin bacım? Rahat mısın böyle?
İyiyim. İyiyim abi.
Gel bakayım delikanlı. Geç annenin yanına. Geç anacığım.
Varır varmaz adresi yazacağım sana. Geleceksin değil mi beni görmeye?
Geleceğim tabii. Seni görmezsem, hasretimi gidermezsem yaşayamam ki. Seni kalbimden, aklımdan hiç çıkartmayacağım. Sen de beni çıkartma, olur mu? Ömrümün en güzel yeri.
Beni sakın unutma.
Asla. Nasıl unuturum? Kavuşacağımız günü bekleyerek yaşayacağım ben. Bu sana sözüm olsun.
Hakkını helal et Dalyan.
Helal hoş olsun.
Benim de sana helal olsun.
Dalyan abi sağ ol. Çok iyiliğin dokundu bize.
Ne demek Mahir? Siz selametli olun, bana yeter.
Bizim emaneti sanmayı unutma.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Hoşça kal damat.
Güle güle Nazif Baba.
Kardeşim sağ ol.
Yolunuz açık olsun.
Bakma öyle. Kavuşturacağım sizi. Hadi eyvallah.
Nur kızım nasılsın?
İyiyim baba.
Songül kızım?
Genç işte.
Anne hadi ne olur.
Alamam ki annem. Yaram var ya. Otur işte.
Bana gel oğlum. Hadi gel anneannene.
İstemem.
E ne istiyorsun Nazif? O da kucak işte.
Babamı.
Vallahi yapma Nazif böyle. Göreceksin sonra babanı.
Onu neden almadık? O neden gelmiyor?
Biz bir gidip bakalım oralara güzel mi diye. Gelir baban sonra. Ya da sen gider görürsün.
Ben seni getireceğim dayım.
Ne zaman?
En yakın zamanda.
Ben şimdi istiyorum. Onu da alalım. Yoksa gitmeyelim.
Sınıra geliyoruz. Bir şey sormadıkları sürece ses vermeyin. Songül, ağlama bacım artık. Nazif sen de. Herkes sakin davransın.
Sınırı geçince vatandan çıkmış oluyoruz değil mi Nazif? Allah'ım. Orhan'ım sana emanet. Toprağa karışmadan kavuştur beni ona ya Rabbi. Yapma kurban olayım Nazif. Hadi yum gözlerini. Hadi oğlum.
Sağ ol Safiye.
Al kızım rahatlarsın biraz. Al yavrum. Oğlana da ver.
İstiyor musun?
Mm-mm.
İyi yolculuklar.
Sağ olun memur bey.
Nereye böyle cümbür cemaat?
Sünnet düğününe gidiyoruz.
Ver bakalım pasaportları.
Buyurun. Bir sıkıntı mı var memur bey?
Bakıyorum. Bir kaçak var. Nazif Kara. Onu arıyoruz.
Vallahi biz de ailecek sünnet düğününe gidiyoruz işte.
O da ailesiyle kaçıyormuş zaten.
Ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum anne.
Yakalanacağız.
Sus kızım, ağzından yel alsın.
Ben bakıp geleyim.
Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et ya Rabbim.
Beni yakalasınlar, babama versinler.
Nazif yapma. Çok üzüyorsun bak beni. Nereye?
Aileme hürriyetini vermeye.
Baba ne yapıyorsun?
Teslim olacağım. Sakın beni durdurmaya çalışma.
Hayır baba, çok yaklaştık.
Bırak beni Mahir, sakın durdurma.
Yapma baba.
Çekil önümden Mahir. Hayatım boyunca seni affetmem. Asla affetmem.
Niye anlamıyorsun evlat? Hepsi acı içinde. Baksana Songül'e, gözünün yaşı dinmedi. Ya Feride? Sen onu boynu bükük acılar içinde bıraktın. En çok şu an sana ihtiyacı var biliyorsun. İçine akıyor gözyaşlarının. Göremiyor muyum sandın? Bir baksana Mahir. Korkudan titriyorlar. Onları öyle görmek yüreğime dokunuyor Mahir. Ben onlara bu acıyı çektiremem. Onları bir bilinmeze sürükleyip götüremem. Bak Nazif, baba diyor. Safiye'nin korkudan kalbi duracak.
Yapma baba. Ne olur yapma.
İlknur'un yarası kanıyor Mahir. Onu hastaneye götürür.
Hepsi geçer baba. Hepsinin devası var. Ama yokluğunun yok. Sen de beni anla.
Ben bir babayım Mahir. Bırak babalığımı yapayım. Ailem güvende diye gözlerimi huzurla yummak istiyorum. Evlat.
Memur bey, aradığınız zat Nazif Kara benim.